Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle beraber yeni misafirlerimiz var. Teyzem ve kuzenlerim. Ve bugün sizinle beraber Portekiz'den getirilen çikolataları deneyeceğiz arkadaşlar. Burada böyle çikolatalar var. Burada. Şunlar şu göttenler arkadaşlar.
Noel Baba, Noel Baba. Noel Baba nereden geldi şimdi? Noel Baba gerçek değil.
Arkadaşlar bizim buradaki en popüler olan şu götten.
Sugetten. Ama Dubai çikolatası değil miydi yani?
Bunların tadına bakacağız arkadaşlar. Şimdi ilk bence hangisinden başlayalım?
Ben şundan başlarım. Bundan
Ben
Bence bunda.
da.
bu diyorum.
Şu göttenler en
Bence de o.
Ben de bu diyorum.
son olsun.
Daha önce
Tamam şunu açın ilk önce o zaman.
Gelin.
Noel Baba. Ha, ha.
Al Ege sen aç.
Tamam. Sen korkuyorsun galiba.
Yok.
Tipine bak.
Alem bunlar ya.
Noel Baba kılığına girmiş.
Bu ne? Kolu yok. <laughs> Koluna ne olmuş?
Isırılmış sanki.
<laughs> Arkadaşlar.
Bunlar alem bunlar sen ya. Vallahi alem bunlar yemin ediyorum.
Bu ne abi?
Kamera arkası da gülüyor arkadaşlar.
Ay burada.
Tamam ilk sen ablam ısırsın. Hadi. Isır hadi. Sen abla hadi.
Tamam ben ısırayım.
Ege şimdi sen ısır. Şimdi Ege ay, sen ablama ver.
Isırayım artık.
Isır.
Noel Baba banyoda.
Şimdi şey ver. En sonda ben arkadaşlar. Tadının nasıl olduğunuzu söyleyeceğiz şimdi.
Hmm.
İleride ünlü olursam rezil olurum. Ünlü olmayın tamam.
Bu video komiklik videosu oldu vallahi yemin ederim.
Arkadaşlar içi boş. Böyle bir tipi var.
İçine süt olacağını bekliyordum.
Bence de.
Travmam oldu ya.
Arkadaşlar tadı normal çikolata.
An.
Evet, normal çikolatadan hiçbir farkı yok.
Evet. Arkadaşlar ben buna 10 üzerinden 5 veriyorum.
Ben üç buçuk veriyorum.
Ben iki veriyorum.
Ben de iki veriyorum.
Ege sen?
Hmm, altı.
Oo.
Şimdi şundan mı devam edelim? Şuradan şöyle gidelim.
Peki.
Şimdiki de bunlar şimdi
Şu kaplanın
Evet, şunu deneyelim. Hadi bakalım.
hangisi olsun?
şu kaplan gibi gözüküyor. Ben bunu çok merak ediyorum. Çünkü vahşi doğadan geçmiş.
Şunlar dursun bakalım burada. Şimdi açıyoruz. Dubai çikolatasına benziyor arkadaşlar.
Ne alaka? Komadis ne?
Heh. Tamam, açamıyoruz.
Buradan açıyoruz.
Biraz aç. Arkada büyükler var. Aha. Gerçekten Dubai çikolatası.
Hmm, oo. Kara, karamelli çikolataya benziyor sanki.
İlk ben deneyeyim.
Dur. Herkes aynı anda atsın. Dilimleri. Şöyle alın.
Ah.
Herkes alsın şuradan.
Bölelim.
Ah, ben attım.
Bir.
O zaman sen al.
Bana iki tane geldi.
Bir, iki, üç.
Ege.
Ege al.
Hı. Yüzüm. Bak.
Olsun bir daha al.
Hmm. Karamio'ya benziyor.
Hmm.
Karamelli ya işte.
Ama çok tatlı.
Karamel.
Bizdeki Türk çikolatası var ya Karamio. Ona benziyor.
Şimdi kararını söyle. Nasıl bir şey?
Karamelli de işte.
Kaç veya?
Bence de <clears throat> Karamio'ya benziyor bu arada.
E zaten karamelli de çikolata var.
Güzel.
Hepsi birbirine benziyor.
Ben ben 5 veriyorum.
Ben 8 veriyorum.
Ben altı olsun.
Allah. Bir şey söyleyeceğim. Ka- İçi karamel güzel ve çikolata güzel. Fıstık var gibi gözüküyor ama ben 10 üzerinden 10 veriyorum.
Hmm.
Sen vermedin Çınar.
Ben de 10 üzerinden böyle duruşu güzel ama tadı biraz böyle görüntüsü kadar şey güzel değil. O yüzden cevabım 7.
Tamam biraz.
En son şu götlerden en son.
Ha en son tamam şunu aç.
Şu. Tamam şunu açalım.
Donut!
Beni alır götürüyor.
Arkadaşlar şimdi bunu açıyoruz.
Şu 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 şu.
Abi bir şey söyleyeceğim. Türkiye'deki donutlar hani şu uçurtma olan var ya işte ona
Bu kadar mı ya?
Donut mu?
benziyor.
Ne?
Evet Donut'a benziyor.
Büyükler açsın.
Ben açarım.
Ben açarım.
Ben de şunun açılmasını istiyorum.
Her, herkes iyilik yapalım. Arkadaşlar
Bir şey söyleyeceğim.
bu arada
Noel Baba nereye gitti?
Selin ablam, Sabriye teyzem, Sena Nur ablam, Ege ve Çınar.
Hı.
Ben buna 10 veriyorum.
Şöyle alın.
Alalım.
Aa, küçücük.
Aa ne kadar küçükmüş.
Hatta 15.
Wow.
Hatta 15.
Çok küçük arkadaşlar. Ah, şu kadar ha.
Bize de verir misiniz?
Hmm.
Muhteşem.
Buyurun.
Bence en güzeli bu.
Kamera arkası ekibi de tabii merak ediyor.
Ben buna daha çok bayıldım.
Nasıl?
10 üzerinden 10.
Ben bir tane daha alabilir miyim?
Kameralar da yiyor.
Hmm, güzel. Ha, içi neyle ama anlamadım.
Sadece sadece.
Benden mi açıyorsun Mustafa Oy?
Hmm, anneannene de verelim.
Hı hı.
Seç. Ha, burada mı?
10 üzerinden 15. 10 üzerinden 15 diyorum.
Ben de 15 diyorum.
Evet.
100 diyorum.
Ben de yüz veriyorum.
Çok güzelmiş.
Herkes komedi burada.
Tamam.
Sadece yuvarlak bir şey yapıp üstüne çikolata dökmüşler arkadaşlar. 10 üzerinden 8.
Çıtır çıtır.
Yuvarlak bir şey yapıp üstüne çikolata dökmüşler.
Ben 15.
Tamam.
Bu da tek
Şuna.
Ee, şuradan şuna.
şu götten. Aa bundan denemedik. En son şu götten ya.
Bir şey olmaz. Alın.
İçi böyle.
Herkes alsın.
Su getirmiş mi?
Al.
Sanki daha önce
Bu
O şu,
açılmış
klasik olan arkadaşlar.
şöbiyet
Bunlar
Bitti mi?
Dayanamadım. Sen daha yiyeceğim bundan.
Bitti.
Yorum yapar.
Neyli var anneciğim daha başka tamam.
Hı, şunu deneyeceğiz.
Anne.
Gene benden başlasın var.
Bülent, Bülent'e ver.
Arkadaşlar bu popcorn'u.
Bir tane ver, bir tane.
Yeter sağ ol.
Mısır gibi.
Şunları şöyle koyalım.
Attım yedik.
Yedi anne çocuğum onlar. Hı hı.
Çikolata tadımı yapıyorlar onlar.
Sana verdim mi?
Evet evet yedik.
Koptuk bir an. Neyi
Hı.
Hmm, bu da güzel.
denediniz? Hı.
Tamamdır verin oyunuza.
Hı.
10 üzerinden 9.
Bir.
Ne kadar tezat
Ege.
Çok çok
ya.
10 üzerinden 155.
orantılı puanlar gibi.
Ben de Arkadaşlar şimdi bu normal böyle fındıklı.
155 diyor.
Ama öbürküne de bakacağız. Öbürkü daha güzeldir belki.
Ben
Neyli o?
Tatlı komasına
şu maviden yiyebilir miyim?
Neyli o?
Arkadaşlar bu mısırlı.
Ne oluyor ya?
Popcornlu.
118 tane güldük.
Popcornlu yani. Bunun tadını
Şunlar şu mavi.
Fena.
merak ediyorum. O yüzden bu
Abla çık videodan.
Dünya bak hatası.
cevabım 7 yeniden.
Neden? Dünyada bok hatası.
Şey, mavi şey ısıtın.
Herkes derdi başka.
Herkes bundan yedi vallahi.
Ya, ya ver şunu bu sussun ya.
Vallahi çok güzelmiş.
Arkadaşlar
Ne ben?
Tamam açıyorum hadi açıyorum.
Hadi aç bakalım.
Açılmıyor.
Ben açayım.
Heh, tamam buldum. Arkadaşlar bu arada şu göttenler böyle e, böyle bileşik olarak değil böyle parça parça veriliyorlar.
Bak bu neyse bunu alsınlar.
Tamam aç gösterelim.
Şimdi şöyle şuradan şöyle yırtalım. Böyle parça ne? Bir tane eksik.
Bir tane.
Heh, şurada.
Dünya bak hatası.
Şunu dur herkes aynı anda açacak. Bekleyin.
Peki.
Yemek,
Alın.
İçi nasıl?
yemek işi gitti.
Alın. Şimdi herkes aynı anda açacak tamam mı?
Oh.
Tamam.
3, 2, 1 atın.
İçi böyle.
Kamera arkası.
İçi sarı.
Reji ekibinden istiyorum.
Lan yandık nasıl yemek yiyeceğiz ya?
Dış ses gibi konuşuyor. Ben doydum bu arada.
Arabaya koyarsa ben yarın koşa koşa giderim.
İçinde bir tane var.
İçim yanıyor biraz ama.
Arkadaşlar bu sefer benden başlasın.
Tamam.
Mısır tadı geliyor mu?
Mısır tadı çok az geliyor ya. Mısır yokmuş gibi değil mi?
Evet. Hı hı.
Öyle
O yüzden buna yine de güzel. İçinde bir sürü krema falan filan var. Krema hissettiriyor. O yüzden ben buna cevabım 10 üzerinden 10.
Kremayı hissettiriyor.
En yüksek puanım bu.
Patlamış şeker gider gibi.
Evet bence de.
Ben bir veriyorum.
3.
Benim hmm, 38.
Ben dört veriyorum.
Güzel.
38 oldu.
Diyor.
Tamam.
Arkadaşlar bu çok fazla olduğundan hepsini bitiremedik. Belki farklı bir videoda yeniden görüşürüz ve farklı bir konukla beraber. Abone olanlar ve like atanlar öbürkü videomuzda belki yanımızda olabilir.
Bunlar like atanlar mı?
Biz like atanlar. En can.
Görüşürüz.
Ay komasına girdi.
Ben, ben